Evet gencolar, hoş geldiniz. 10. sınıf 1. dönem 2. sınavlarla birlikteyiz. MEB 10. sınıf ile ilgili 1. dönemin 2. sınavları ile ilgili 6 tane senaryo yayınladı. Bu senaryoların hepsiyle ilgili yani bazı kazanımlarla ilgili birden fazla soru yayınladı. Biz sınavlarımızda o kazanımla ilgili bir tane soruya yer vereceğiz. 6 senaryo ile de ilgili sorular olacak. Senaryolar ilerledikçe soru kalitesi de artacak. Buna göre senaryolara başlayacağız. Hemen ilk senaryoyla, birinci senaryoyla başlayalım. Konu dağılımına bakalım önce. Birinci sorumuz üçgende alanla ilgili. İkinci sorumuz istatistik, göreli sıklık tablosu var. Üçüncü sorumuz pozitif bölen sayısı, asal çarpanları ayırma. Dördüncü sorumuz EBOB EKOK sorusu. Beşinci sorumuz bölünebilme kuralları ile ilgili ve altıncı sorumuz da fonksiyonlarda tanım kümesi, maksimum minimum değer ile ilgili bir soru olacak. Evet, hemen uzatmadan başlayalım ilk sorumuzla, üçgende alan sorusuyla. Burada puan tablosu da yazıyor arkadaşlar. Orayı da kontrol edebilirsiniz. Hemen başlayalım. Şimdi bir ikizkenar üçgenimiz var. Taban uzunluğu 12, kenarları 10 cm olan. Burada sarı bölgenin yani ACD'nin alanı isteniyor benden. ACD üçgeninin yüksekliği, CD tabanına ait yüksekliği diyelim. Şöyle dış kısımda olacak. Yani ikizkenar üçgenin içerisinden çizdiğimde bu yüksekliğimi tabanı şuraya H noktası diyeyim. 12 birimlik, 12 santimetrelik tabanımızı 6 ve 6 olacak şekilde ikiye ayırdı. Burada yüksekliğimiz bizim 8 birim olacak. 6, 8, 10 üçgeninde. Şimdi burada bir de 8, 15, 17 üçgeni var. Bakın şurası HD uzunluğum arkadaşlar 15 birimdir. Dolayısıyla bana CD için 15'ten 6'yı çıkardığımda 9 birim, 9 santimetre kalacak. Şimdi ben ACD üçgenimin alanını bulabilirim artık. Ne olacak? Taban uzunluğum 9. Buna ait yüksekliğim 8. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den ne yapacağım? 2 ile 8'i sadeleştirirsem 4 kalır. 9 kere 4'ten ne olacak? Alanımız 36 santimetre kare olacaktır. Evet. Üçgende alan sorumuz bu şekilde. İstatistik sorumuza gelelim. Bakın, bir deterjan firması bulaşık makineleri için özel bir deterjan ve buna ek olarak kullanılması önerilen bir parlatıcı üretiyor.
Bu ürünlerin satıldığı mağazada değerlendirme sonuçlarıyla ilgili iki yönlü tablo hazırlanmış. Parlatıcı ve bulaşık deterjanı alan almayan şeklinde. Öncelikle tabloda boş bırakılan kısımları dolduralım. Sudoku yapacağız. 120 ile neyi toplarsam 140 olur? 20 olacak. Sonra 20 ile neyi toplarsam 90 olur? 70. 110 ile 70 ile neyi toplarsam 110 olur? 40. Ve böylece 120 ile 40'ı topladım. 160. Genel toplamımız ne oldu? 250 oldu. Şimdi bu tablodan yararlanarak göreli sıklık tablosunu oluşturacağız. Göreli sıklık tablosu verilen sayısal değerleri yüzdeye çevirmedir. Şimdi burada ne yapacağız? Genel toplam 250, 120'yi 250'ye böldük. Hepsini 250'ye böleceğiz. Ben sadece alan ve almayan kısımları yapacağım. Göreli sıklık tablosunda. Şöyle hemen bir mini tablomu oluşturayım. Evet, şöyle. Tamamını yapmayacağım. Alan, almayan, alanlara artı, almayanlara eksi diyorum. Şimdi bulaşık deterjanı ve parlatıcı alanlar 120 bölü 250'miş. Sıfırları sadeleştirirsem arkadaşlar, burada 12 bölü 25. 4 ile genişletirsem bu 48 bölü 100 olacak değil mi? 48 bölü 100'ün de karşılığı yüzde 48'dir. Bulaşık deterjanı almayan parlatıcı alanlar bakın 40 bölü 250, sıfırları gitti. 40 bölü 250'miz 4 bölü 25 oldu. Bunu 4 ile genişletirsem 16 bölü ne olacak? 100 olacak. Bu da %16 demektir. Tamam. Sonra bulaşık deterjanı alan ve parlatıcı almayana geldim. Burada bunların da sıfırlarını sadeleştirdim. 2 bölü 25. Bunu 4 ile genişletirsem ne olacak? 8 bölü 100 olacak. Bu da %8 demektir. Son olarak her ikisini almayandayım. Sıfırlar gitti. 7 bölü 25. 4 ile genişletirsem 28 bölü 100 olacak. Bu da %28 demektir. Evet. Buradaki tüm parametreleri yüzdeye çevirerek göreli sıklık tablosunu oluşturmuş olduk. Şimdi gelelim pozitif bölen sayısına. Şimdi pozitif bölen sayısı için ne yapacaktık? Verilen sayıyı asal çarpanlarına ayıracağız. Elde ettiğimiz kuvvetlerin birer fazlasını alıp çarptığımızda bu bize verilen sayının pozitif bölen sayısını verecek. Şimdi 10 çarpı 15 üzeri a sayısı mevcut. Bunu asal çarpanlarına ayıralım.
40 tane pozitif böleni varmış. Tamam. 10'un asal çarpanları 2 çarpı 5. 15'in asal çarpanları 3 üzeri a çarpı 5 üzeri a'dır. Şimdi 5 tabanları mevcut. Bunları yan yana alalım. Şöyle 2 üzeri 1. 3 üzeri a'yı yan yana aldım. 5 üzeri 1 ile bakın burada 5 üzeri a'yı çarparsam tabanlar aynı olduğu için kuvvetleri ne yapmak zorundayım? Toplayacağım. Ve 5 üzeri a artı 1 olacak. Buradan kuvvetlerim arkadaşlar 1, a ve a artı 1. Bunların birer fazlasını aldım. 2 çarpı a artı 1 çarpı a artı 2 değeri bana pozitif bölen sayısı olan 40'ı verecek. Eşittir 40 dedim. Şimdi o halde eşitliğin her iki tarafını 2 ile sadeleştirirsem a artı 1 ile a artı 2'nin çarpımı 20'dir. Ardışık iki sayının çarpımı 20 ise bunlar 4 ve 5 olacak. O halde a artı 1 4 ise a'mız ne olmalı? 3 olmalıdır. A değerimiz 3 olacak. Evet, pozitif bölen sayısı da bu şekilde. Şimdi EBOB EKOK sorumuza gelelim. A ve B pozitif tam sayılardır diyor. 2A eşittir 3B'ymiş. Burada bu eşitliği, daha doğrusu A ve B sayılarını aynı değişken cinsinden ifade etmek için A'ya 3K, B'ye ise 2K diyelim. K da tam sayı olacak şekilde. Şöyle yazalım. Şimdi burada A ve B 3K'ya 2K. Bunların EBOB'ları ne olacak? K olacaktır. Ekokları ise 3K ile 2K'nın ekokları 6K'dır. Bunların toplamları 42. 7K'mız 42 ise K değerimiz 6 olacak. Benden A artı B toplamı isteniyor. Bu da 3K artı 2K idi. Yani 5K. K değerini 6 bulmuştuk. 5 çarpı 6'dan sonucumuz ne olacak? 30 olacaktır. EBOB EKOK sorumuz da böyleydi. Hemen bölünebilme kurallarına gelelim. Şimdi 38.300 AB 5 basamaklı sayısı. Birler ve onlar basamağındaki rakamları bilmiyorum. 5 ile bölümünden kalan 1, 8 ile bölümünden kalan 4 ise A'nın alabileceği değerleri istiyor. Şimdi bizden burada neyle başlayacağız? 5 ile bölünebilme kuralından başlayacağız. 5 ile bölümünden kalan 1 ise B'nin alabileceği değerler ya 1'dir ya da 6'dır. Buna göre bu sayıları bir yazalım. 3, 8, 3, A1, 3, 8, 3, A ve 6 olacak.
Şimdi bu sayının 8 ile bölümünden kalan 4 ise bu sayı çift bir sayıdır. O halde ilk seçeneğimizi alamayız arkadaşlar. Bunu eledik. Şimdi 38.300 onlar basamağında A var. Birler basamağında 6 var. Bunun 8 ile bölümünden kalan 4 ise A yerine gelebilecek sayılar sıfırdan başladığınızda. Şimdi bir 8 ile bölünebilme kuralında son 3 basamağa bakıyoruz arkadaşlar. Burada A'ya 0 verirsem 306'nın 8 ile bölümünden kalan 4 değil. Buranın ne olması gerekir? 316 olması gerekir. A1 olabilir. 306'nın 8 ile bölümünden kalan 4'tür. En küçük değeri bulduysam bir sonraki değeri bulmak için hangi bölünebilme kuralındayım? 8 ile bölünebilme kuralındayım. 4 ekledim. 4 ekleyerek giderim. 5 de olur. Ve bir 4 daha ekledim. 9 da olur. Yani A'nın alabileceği değerler 1, 5 ve 9 olacak. Bunların toplamını istiyor benden. 1 artı 5 artı 9 değerimizin toplamı ne olacak? 15 olacaktır. Son olarak fonksiyon sorumuza gelelim. Aşağıda dik koordinat sisteminde fx fonksiyonun grafiği verilmiş. A fx fonksiyonunun eksi 4 3 açık aralığında en küçük ve en büyük değeri. Şimdi en küçük değerimiz, bakın aralığı belirlerken eksi 4 3 aralığı ile sınırlandırmışsınız. Çünkü fonksiyonun uçları sonsuza gidiyor. Sınırlı bir alanda bakacağız. En küçük değerimiz bakın burada ne olacak? Eksi 1 olacak. En büyük değerimiz ise burada ne olacak? 3 olacaktır. Bunların çarpımı ne olacak? Eksi 3 olacaktır. İkinci seçeneğe gelelim, B'ye. Fx fonksiyonun eksi 4 3 kapalı aralığındaki sıfırları toplamı. Şimdi sıfırları demek ne demektir? X eksenini kestiği noktalardır. Bakalım hemen. Burada x eksenini kestiği noktalar arkadaşlar eksi 4, 1 ve eksi 1 ve 3 olacak. Bunların toplamlarını alalım. Eksi 4 artı eksi 1 artı 3. Bu da ne olacak? Eksi 5 artı 3'ten eksi 2 olacaktır. Evet arkadaşlar, birinci dönem ikinci sınavların ilk senaryosu nispeten kolay bir sınavdı. Diğer senaryoyla, diğer 5 senaryoyla birlikte olacağız. Sınav soru kaliteleri gitgide artacak. Bu süreçte size sınavlarınızda başarılar diliyorum. Çalışmaya devam diyoruz.